Bugün sabah üç yirmi yedide bu otelde henüz sebebi yetkililer tarafından tespit edilmemiş yangın sonucu ilk basın açıklamamızda belirttiğimiz gibi bütün kamu kurum ve kuruluşları, belediyeler, itfaiye, su tankerleri, her türlü olması gereken ekipmanlar ve insan kaynaklarıyla beraber yangın söndürüldü. Soğutma çalışmaları tamamlandı. Arama ve tarama çalışmaları da e, az önce nihayete erdirildi. Önceki basın açıklamamızda vefat eden canlarımızla ilgili maalesef altmış altı demiştik. Değerli arkadaşlar, yüreğimiz yanıyor. Acımızı tarif etmek imkansız. Maalesef vefat eden canımız yetmiş altı. Mekanları cennet olsun. Ailelerine başsağlığı, aziz milletimize başsağlığı diliyorum. Allah tekrarından aziz milletimizi korusun diyorum. Şunu söylemek istiyorum. yetmiş altı canımızla ilgili buradan tabii Sağlık İl Müdürlüğü koordinasyonunda kimlikleri tespit edilen Bolu'da elli iki naaş ailelerine, aileleriyle bunların kimlikleri tespit edildi ve şu ana kadar da kırk beş, kırk beş vefat eden vatandaşımızın naaşları ailelerine teslim edildi. Diğerleriyle ilgili kimlik tespit çalışmalarını yapamadık. Bununla ilgili Adli Tıp Kurumu'nda kimlik tespit çalışmaları, D N A tespit çalışmaları yapılıyor. Bunlarla da ilgili çalışmalar süratle tamamlandıktan sonra ailelerine teslim edilecek. Adalet Bakanlığımız açıklama yapmıştı. Bolu Cumhuriyet Başsavcımız ve beş savcı arkadaşımız ve onların belirlemiş olduğu, başsavcılığın belirlemiş olduğu bilirkişi yangın sebebi ve burada ihmal, kusur neyse bununla ilgili çalışmaları yapıyorlar. Durmadan, duraksamadan. Ama şu bilgiyi sizlere vermek istiyorum. Olay nedeniyle dokuz şahıs gözaltına başsavcılıkta alınmıştır değerli arkadaşlar.
Mülkiye baş müfettişlerimiz geldi. Önceki basın açıklamamda da ifade etmiştim. Bu otelin ilk gününden bugüne kadarki tüm süreç çok detaylı bir şekilde inceleniyor. Yapılması gereken, olması gereken yasal prosedürle ilgili ne kusur, ne efendim ihmal varsa bilin ki bu idari soruşturma sonucunda da bu hakikat ortaya çıkacak ve aziz milletimizle bunu hep birlikte paylaşacağız. Sayın Cumhurbaşkanımız ifade ettiler. Bugün Bakanlar Kurulu'ndan sonra bir günlük milli yas ilan edildi. Dediğimiz gibi seksen beş milyon hepimiz yüreğimiz dağlandı. Yasımız var ama bize bu acıyı yaşatan kim veya kimlerse, kimler sorumluysa bilin ki Türk milleti adına karar veren adaletten hiçbir şekilde ama hiçbir şekilde kaçamayacaklar. Bunun da altını özellikle çizmek istiyorum. Yarın son kez değerli arkadaşlar otelde AFAD ekiplerimiz, uzman ekiplerimiz tekrar son taramalarında yapacaklar. Çünkü hava karardı. Dün gece üç buçuk sıfır üç otuzdan itibaren durmadan, duraksamadan bu çalışmalar yapılıyor. Ve ben başta Bolu Valimiz olmak üzere, Bolu Başsavcımız, Bolu'daki bütün kamu kurum ve kuruluşlar belediyede dahil olmak üzere ve komşu vilayetlerden gelen bu yangın söndürme, soğutma, arama, tarama çalışmalarında çalışanlar ve tabii AFAD'ın büyük tecrübesi ve gerçekten sabır, sebatla, azimle, kararla çalışmasının da altını çizmek istiyorum. Her birine aziz milletimiz adına teşekkür ediyorum. Ee, bizi uzaktan yakından arayan, başsağlığı için arayan, geçmiş olsun dileklerini ileten, yurt içinden, yurt içinden arayan bütün e, dostlarımıza, kardeşlerimize de ben huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Hayatını kaybeden vatandaşlarımıza tekraren Allah'tan rahmet diliyorum. Çok çok büyük, çok büyük üzüntü, acı hissediyoruz. Yakınlarına, aziz milletimize tekraren başsağlığı diliyorum. Ve bu vakte kadar da burada olan tüm gayretleri sabırla aziz milletimizi ve tüm dünyaya aksettiren değerli basın mensubu olan sizlere de başsağlığı diliyorum ve sizlere de teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Savcımız buraya gelmeden başsavcımızla görüştük. dokuz dedi. O rakamı ben sizlerle paylaşıyorum. Detayı Adalet Bakanlığımız veya Başsavcılığımız zamanı geldiği zaman açıklayacak. Bir, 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 saniye, bir saniye. Bunların, bunun dışında daha önceki buna benzer acı yaşadığımız olaylarda olduğu gibi idari tahkikatla ilgili ben size şunu söyleyeyim, fazla değil, en az on gün içerisinde biz bu işi bitiririz. En az. Yani on, on, en fazla on gün diyorum, düzeltiyorum. Bunun olduğu gibi idari tahkikatla ilgili yapılan neticeyi kamuoyuyla paylaştığımız zaman orada sizin şu anda sormak istediğiniz, aydınlığa, açıklığa kavuşturmak istediğiniz pek çok soru değil. Soruların tamamı yanıtını bulacak. Hakeza adli soruşturma, onun sonucunda eğer bir kovuşturma olacaksa ki hep beraber onu göreceğiz. Ben de çok merak ediyorum sizler gibi. Hep beraber yüreğimizdeki acının soğumasıyla ilgili ne olması gerekiyorsa biz hukuk devletiyiz. Onun gereği mutlaka ama mutlaka yapılacak. Bundan emin olun. Teşekkür ediyoruz.